Dua, anlam ve gaye. Dua, şah damarımızdan daha yakın olan Allah'ı aynel yakin idrak. Çünkü vahiy, Allah'ın insanla konuşması. Dua, insanın Allah'la konuşmasıdır. Dua, seherlerde korku ve ümit arasında titreyerek tutunulan esma sığınağı. Ruhumuzun sayfa arasına koyduğumuz çitlenbik kanatlardan bir ayraçtır dua. İnsan yaşadığı anı bir daha belki yaşayamaz. Ancak o an duayla resmedilebilir. Dua, önce harekete geçmek, sonra sözün gücünü ona şahit kılmaktır. Aşkın manaları içkin kelimelere giydirmektir.